Evet, Ulak Haberleşme ile birlikteyiz. Ee, artık e, Ulak'tan izleyeceksiniz bizi deyip son espriyi yapayım <laughs> Ulak Haberleşme ile ilgili. Gerçekten bugün de yani e, Ulak Haberleşmeyi her zaman şu anlamda takdir ettim. Hep fair play'diniz. Yani e, geriye düştüğünüz anlarda bile hiç oyunu e, hani çirkinleştirmeyen, faule başvurmayan, sadece top oynayan bir takımdınız. E, bugün de direnmeye çalıştınız ama o beklenen gol yani gelmedi bir türlü. İlk yarıda en azından belki bir gol gelse hani ikinci yarı farklı bir şeyler olur muydu bilmiyorum. Sen takımı nasıl değerlendireceksiniz? Artık veda ettiniz.
Ya gerçekten dediğiniz gibi ilk yarı aslında çok güzel pozisyonlar bulduk. Ya atabilsek en azından ikinci yarı düşeceğimizi de biliyorduk. Çünkü yedeksiz geldik. Bu kadar sıcak havada ilk defa yedeksiz gelmenin handikapını yaşadık.
Evet, evet. Evet. Normalde evet kalabalık geldiniz, bir şey mi oldu? Bir iş falan.
Yok.
<laughs> Umut mu yoktu yoksa?
<laughs> Aslında Bileda askere gitti.
<laughs>
O sebeple <laughs> normalde aynen.
Ha, hayırlı tezkereler diyelim kendisine o zaman.
O yüzden bir kişi eksik geldik ama e,
Bence takımın yüzde yirmi beşi gitmiş askere <laughs> bile gidince.
gerçekten öyle oldu ya. Eksikliğini hissettik ama dedim ya fırsatları gole çevirsek e, farklı olabilirdi. Bir de klasik ulak haberleşme başlangıcı. Gol yiyip aynen toparlamaya çalıştık ama olmadı.
<laughs> Gol yiyip evet evet yine aynen.
Yani tebrik ediyorum rakibi de bu arada çok yani acayip centilmence geçti. Sağ olsunlar faul yapmadığımızı bile söylediler.
Kesinlikle öyle. Biz de sizi. Evet.
Arkadaş da sakatlandığına da geçmiş olsun. İnşallah bir şey yoktur.
Çok geçmiş olsun elimizde ilk sene, evet. Peki biz de sizi tebrik ediyoruz.
Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Sonraki sezonda tekrar aramıza bekliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.